Alkışlar on parmağında on marifet diyebileceğimiz, aynı zamanda eski bir dostum olan Number One Türk T V'nin sunucusu Tuğba Ünal'a. Pazarlığı yapıyoruz zannettim.
Bence sen konuş benim yerime.
Neden?
Hikayeyi, hikayeyi biliyorsun. Her masada ayrı hikayeler var. İyi akşamlar, iyi eğlenceler bu arada. Ferhat Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Benim de bir hayat hikayem var. Artık Number One'da sunucu olduk ama epey bir on meslek yaptım yani. Sıfırdan başladım. Bugün güzel bir marka, güzel bir yolculuktayız. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama
Kocaman bir kalp taşıyorsun. O kocaman kalbi taşıdığın için gerçekten hayallerin kaderin oldu. Ben senin geçmişini çok iyi biliyorum. Nereden başladığını, hani bir varmış bir yokmuş diyerek başlayan masalın nerelere geldiğini bugün burada hep birlikte görüyoruz ve şahit oluyoruz. Seni gerçekten tebrik ediyorum Tuğba. Canı gönülden.
güçlü kadınlar için alıyorum.